Bırak kendini yavaşça ritme bırak. Müziğe kapıl, hüznünü bir yere bırak. Seni kısıtlayan insanları silip at. Çok daha güçlüsün ve buna inan, her zaman buradayım. Senin yanındayım, eğer düşersen kaldırırım, bunun için varım diye yalanlar söylemekten vazgeçin artık. Yalanlarla yüzünü örtmekten güçsüz mü kaldın? Çıkarların için hareket ediyorsun. Ben her şeyimi feda ettim, sen şans mı diyorsun? Artık sanat için mi soyunuyorsun, yoksa sanat adı altına mı saklanıyorsun? Her şeyi açıklayın. Şimdi. Sizce zamanı gelmedi mi? Zamanı gelmedi mi? Zamanı gelmedi mi? Zamanı gelmedi mi?
East Inside Beats, the producer.
Çevirdiğin işi görmediğimi sanıyorsun ya. Bana da asıl komik gelen tarafı bu ya. Artık yaşadıklarım şaka gibi geliyor ya. Aslında insan zeki ama düşünemiyor ya. Aslında yaşadıklarım sanki hayal gibi. Aynı söylediğim sözleri anlaması gibi. Şimdi ne yapacağımı size göstereyim. Yazıp yazıp çöpe atacağım, benden bu beklenir. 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 Susup da ağzımı açmayacağım, benden bu beklenir. Beklenir.